Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM 29 Ekim 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Aknas marka yarım yağlı tost peyniri olacak 1500 gramlık paketi 249 lira. İçim marka az yağlı yoğurt olacak 3 kilosu 79,50. Tek süt marka tam yağlı kaşar peyniri de olacak 1000 gramlık paketi 229 lira. Torku marka %3 yağlı yoğurt olacak 3 kilosu 115 lira. Aknas marka yarım yağlı dilimli tost peyniri olacak 1000 gramlık paketi 189 lira. Sek marka süzme yoğurt olacak 400 gramlık kutusu 39,75. Sek marka yarım yağlı ayran da gelecek 170 mililitrelik kutusu 4,75. Dost marka çikolatalı pastörize süt olacak 1 litrelik şişesi 38,50. İçim marka şeftali ananaslı kefir olacak 1 litrelik şişesi 49,50. Sek marka yaban mersinli kuark olacak 140 gramı 23,75. Otat marka içilebilir yoğurt olacak 250 mililitrelik şişesi 19,50. Dost marka ayran olacak 2 litrelik şişesi 44,50. İçim marka %0,5 yağlı süt olacak 1 litrelik kutusu 21,50. Ayca marka tuzlu tereyağı gelecek 900 gramlık kutusu 259 lira. İçim marka labne olacak üçlü paketi 89,50. Torku marka sucuk dana kangal olacak 500 gramlık paket 179 lira. Danet marka tadımlık İspanyol dilimli dana salam 100 gramlık paketler 39,50. Murat Bey markasından tam yağlı süzmeli beyaz peynir olacak 700 gramlık kutusu 139 lira. Altın Kılıç markasından tam yağlı klasik peynir olacak 450 gramlık kutusu 129 lira. Aknas marka lor peyniri olacak 1000 gramlık paketi 49,50. Peysan marka tam yağlı krem peynir de geliyor 300 gramlık kutusu 34,50. Ülker markasından pastil çeşitleri olacak adet fiyatı 29,75. Superfresh markasından mantı olacak 1 kiloluk paketi 109 lira. Superfresh markasından pizza ekstra karışık 475 gramlık paketi 99 lira. Banvit marka donuk piliç hamburger köftesi olacak paketi 115 lira. Evet arkadaşlar, devam etmeden tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada Banvit marka donuk piliç kıyma olacak 500 gramlık paketi 89 lira. Ifs marka dilim çilek olacak 350 gramlık paketi 48,50. Ifs marka böğürtlen de gelecek 350 gramlık paketi 79 lira. Ifs marka frambuaz olacak 350 gramlık paketi 92 lira. Biskolata Nirvana fındık kremalı gofret 34,50.
Biscolata Stars çikolata kaplamalı bisküvi olacak. 82 gramlık paketi 14,50. Biscolata Sticks bitter çikolata kaplı kakaolu çubuk bisküvi dörtlü paketi 57,50. Biscolata Pia beyaz çikolata kaplamalı çilek jöleli Red Velvet kek olacak. 100 gramlık paketi 32 lira. Biscolata Veni kremalı gofret 21 lira. Biscolata markasından devam ediyoruz. Mod çikolata krema dolgulu bisküvi gelecek 125 gramlık kutusu 39,50. Biscolata Mod çikolata krema dolgulu bisküvi 110 gramlık kutusu 35 lira. Eti Brownie Intense kakao dolgulu kek üçlü paketi 39,50. Nutmax markasından sütlü çikolata kaplamalı Antep fıstıklı kremalı gofret gelecek üçlü paketi 49 lira. Greta marka zeytin kekik aromalı kraker gelecek dörtlü paketi 25 lira. Swiss Alps marka fındık parçacıklı sütlü İsviçre çikolatası olacak 100 gramlık paketi 41,50. Eti karamelli karamel dolgulu çikolata 12,50. Papita marka draje şekerli sütlü çikolata kaplamalı bisküvi gelecek altılı paketi 39,50. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça